İki kere bir stop ettirme hakkımız vardı hocam.
İkincide kalıyorsun. Bir kere hakkın var diyelim.
İkincide kalıyorsun, tamam.
Kapat sinyalini. Sinyal uzun süre yanıp kalmayacak.
Hı hı. Onu bileyim de ona göre <laughs> stop edeyim diyeceğim şimdi, Allah korusun da <laughs> olur ya.
Hı hı. Allah muhafaza.
<laughs> Ederim bir yerde falan.
O debriyaja yapışın yapışın, salıvermeyin. Daha temkinli, bu kadar hızlı değil. Böylece savurmayacaksın arabayı.
Hı
Hele ki yol boşken. Şimdi yol benim. Mecbur bekleyecek. Sen de bir şey yapacaksın buradan çıkarken. Sağ sinyal vereceksin.
hı.
Direksiyon sıkma artık.
Tamam. Buradan sağ.
Heh. Orada artık yoldan ayrılıyorum ya.
Hı hı. Doğru.
Direksiyon tam tersine sola sıkmak yerine sağa doğru çevirmeye başlayacağım.
Direksiyonun bu kadar az çevrildiğini <laughs> anlayınca çok şey oldum.
Parmak uçlarıyla. <laughs> Allah Allah neymiş bu dedim.
<laughs> Böyle ben rallici gibi sağa sola çevirmek istiyordum. Gerçekten öyle düşünmüştüm. Hoşuma da gitmişti ama maalesef bununla yetiniyoruz böyle azıcık bir şeyle. <laughs> Nane limona geldik.
Hı hı. Buralarda mesela vitesi 3'e alıp o parkta L'de oyalandığın yeri buralarda kapatmak zorundasın Mürşide, tamam mı?
Tamam. Hı hı. Buralarda biraz daha sonra. Zaten düz yol şuradan sonrası da düz.
Hı hı. Evet.
Sonrası
Nane limonda ne yapıyorduk?
sinyal vermem gerekiyor. Sağa
Evet.
geçiyorum arkadaş. Bir tane video vardı hocam, onu izlediniz mi hiç bilmiyorum da. Kız araba sürmeye başlıyor. Sağa doğru mu gideceğiz diyor. Sonra bir tane arabaya vuruyor ve duruyorlar. Yanındaki komisyon da hiçbir şey yapmadı.
<laughs>
Onu belki izlemişsinizdir. Size atayım. Çok hoşuma gitti.
Sanırım gördüm onu.
<laughs> Gördünüz mü onu?
Eğer bahsettiğim
Şuradan mı devam edeceğiz dedi. Sinyal minyal yalnız hiçbir şey yok. Direkt karşıya atladı. Sonra da arabaya çarptı. Ben onu görünce üzüldüm ama. <laughs> Kız gerçekten böyle bir yardım bekledi ama yardım eden olmadı.
Hayır, yanındaki komisyon ne işe yarıyor acaba? Frene basmadı.
Freni falan hiçbir şeye basmadı. Kızım ne yapıyorsun dedi sadece. <laughs> O çok komikti. Dediğiniz gibi bakın hocam, denk geldi gayet güzel.
Evet, aynen öyle. Bütün kırmızılar bize. Tam sınav turu.
Hı hı. Gerçekten öyle oldu.
İnşallah sınavda buralar sana yeşil yanacak, orası da yanacak, burası da yanacak, önüm bomboş olacak. Allah açacak yollarını.
Çok az daha gideyim. Onu düzelteceğim hocam. Ben biraz daha öne gideyim diye.
Aynı aynı parkta da aynısını yapıyorsun.
<laughs> Hı hı.
Bizi indirdikten sonra onu biri almayı unutup böyle freni bırakıp onun da faydalanıyorsun. Ama az önce parkta farkında mısın?
Evet.
Freni bırakınca gitmedi öne.
Hı hı, gitmedi.
Sonra debriyaj salarak gittin.
Evet.
Orada biri almadan onu yapsaydın ne olurdu?
Mecburen onu yapmak zorunda kaldım. Kalırdım herhalde ortada.
İstop ederdi.
Evet, bence de ederdim.
Ya demek ki biri almak ne kadar önemliymiş, değil mi?
Hı hı. Bir almak.
Ama çok az bir şey gitmemden bir şey olur mu da hocam?
Bugünkü büyük dersimiz neymiş?
Çok az bir şey gittim öne ama.
Yani şöyle söyleyeyim, gidebiliyorsa gider, problem değil.
Hı?
Ama riske atabiliyor muyuz?
Kalırsam
Atamıyoruz. Bir de parklarda sana neyi unutuyorsun dedim ben. İçeride hamle yapıyorsan eğimi kullanıyorsun.
eğimi kullanıyorum.
Öne almadan geri vitesle kaçırıyorsun. Şimdi buralarda zaten sola geçmeyeceksin mi sen? Geç.
Geçeceğim, geçeyim.
Ta nereye? O Asfora'nın oradaki göbeğe yatırım yapıyoruz biz burada sola geçerek.
Sola geçerek şu camiyi görmeden önce geçeceğim.
Geçtikten sonra da sinyalini kapatıyorsun yine. Hızlan biraz, ver gaza. Parkı L'yi oturttuk. Güzergahta sıkıntılarımız var. Onları halledeceğiz, tamam mı?
Güzergahta gidiyorum aslında hocam burada.
Hayır, unutuyorsun diye değil.
Ha tamam.
Savrulmalar, yavaşlamalar, hızlanmalar.
Ha savrulma. Hızlanmaya başlamam. Tamam hocam.
<clears throat> İleriden 3. viteste geliyor olsaydık mesela.
Hı hı.
Böyle yavaşlamış olsaydım. Burası sana yeşil yansaydı ne yapardın?
Beklerdim.
Devam et, hızlan. Ne bekleyeceksin kız?
<laughs>
Beklerdim diye. Önün açıldı düşünsene.
Şu an açıldı giderim yani.
Ama 3. viteste geliyorsun, yavaşladın. Vitesi 2'ye düşürürdün.
İkiye mi düşürmem gerekiyor?
Evet.
Tamam.
Vitesi 2'ye düşürürdün.
<laughs>
3. viteste o yavaşlıkla devam edebilir misin?
Edemem.
Durdun mu? Biri alabilir misin?
Durunca biri almam gerekiyor zaten.
Durmadım, yavaşladım.
Durmadıysam ikiye almam gerekiyor.
Evet.
Yavaşlayınca tamam.
Hızlı da değilim 3. vites devrinde.
Hı hı.
O zaman 2'ye alacağım. Beklerdim diyor. Neyi bekleyeceğim hareket eden yolda? Bir şey yapacağım burada. Ne yapacağım?
Sola sinyal vereceğiz mi?
Evet. Yavaşlıyorum. Solda göbek dolu şu anda görüyorum.
Evet görüyorum ben de şu an basmaya başladım.
Evet. Yaya geçidini geçmiyorum kesinlikle.
Evet o yüzden burada durdum.
Evet.
Onlar üzerinden mi hocam?
Onlar sivil araç. Boş ver sen onlar. Sen de sivil araç olunca öyle yapacaksın. Hazırlığını yaptın mı?
Yapmadım, yapacağım. Bir taraftan da bakıyorum gelen var mı?
Onlar karşıya geçiyor. Tam bize aslında zaman.
Evet ben de o yüzden hocam zaten böyle kaldım.
Bir kalkabilseydim geçecektim de.
Evet geçecektim aynen.
Şimdi hayır kaçıyor.
Yine diyeceğim.
Artık olmaz. Yemedi.
Evet yine bekleyeceğim.
Yakalayamadık Mürşide şu güzel zamanı.
Tamam. Evet bence de.
O adamlar düz geçiyor. Yolu kapattılar. Kimse gelemiyor ki. Hele orada sürücü adayı gördüysen sürücü adayı hiç böyle U yaptığını gördün mü bu göbekte?
Ha, görmedim. Şöyle geç.
Hep öyle düz geçer.
Aynen.
Demek ki sürücü adayı varsa o kapatacak orayı. Hemen sen de buradan atlayabilirsin.
Oradan devam. Tamam hocam ona biraz daha dikkat edeceğim.
Hadi şimdi hareketlen. Bak en son arabanın senin önüne gelmesini bekleme hareketlenmek için.
Tamam.
En son ben bu arabadan sonra geçeceğim dediğin yerde arabanı hareketlendir. Biz yavaş hareket ediyoruz ya.
Hı hı.
Zaten ben o arabadan sonra hareketlenirsem ben hareketlenene kadar arkadaki geliyor.
Ben hocam istop ederim diye korkuyorum ama öyle yapayım biraz da.
Bu dediğimi unutma. Ama sen yavaş yavaş hareketleneceksin işte.
Evet.
Bu dediğimi çok dikkate almanı istiyorum.
Tamam tamam.
Anlamanı istiyorum. Şu anda biraz havada kalmış olabilir heyecanda. Devam et. Artık göbekteyim.
Sağa sola bak.
Hı hı. Şimdi ne yapacaksın? Göbeği unutmayacaksın. Devam et. Sağ sinyal vererek çıkışını yap.
Ya bekle Allah Allah.
Arkamdan da gelene de bakıyorum.
Bakıyorum bekle.
Al ikiye bir taraftan da.
Hayret bir şey.
Evet.
Sanki geç kaldım.
Her kornayı duymayacağım. He he diyeceğim bazen.
Ama hocam yani arkamda sanki şey mi?
<laughs> Salıver.
Geçmedim etmedim yani.
Geçsin başka taraftan aynen. Ben sağa çıkıyorum. Bir de sola dönecekmiş. Dönsün gitsin soldan. Cebimi gördüm. Ne yapıyorum?
Hocam sağ sinyal vereceğim.
Evet, yaşasın deyip bir şey daha.
Yaşasın. <laughs> Öyle
Debriyaj. İnşallah buraya kadar gelebildiysen zaten artık sağ sinyalini verip kaldırıma çarpmadan, istop etmeden durduysan artık o ehliyeti almışsınız demektir. Şimdi durdum. Bitti.
bitti.
Ne yapıyorum? Boşaldım.
Bunu kaldırıyorum.
El freni çektim. Kontağını kapattım.
Bunu indiriyorum ve bitti.